Evet canlarım ciğerlerim arkadaşlar. Audi A3 usta boyamaya başladı. Hazırladı. Ey maşallah yavrum benim. Usta beyaz pelerini giymiş ama ağzının maskesi yok. Oğlum ağzına maske vereyim mi? Donu vereyim mi? Donu giyin ha. Evet şerefsiz. Evet. Simsar. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımı destekleyelim. Size rica ediyorum. Canlarım ciğerlerim benim. Dalaklarım böbreklerim. Beyler bayanlar diyeyim merdivenden kayanlar. Haydi. Arka bagajı düzeltmişti zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz. Sağ yanda düzeltmişti. Burada ufak tefek çukurlar var hadi. Orası çamur da boyanlı. Yani arabada üç parça falan geldi ha, anlayın mısınız? Yoksa komple boyayacağız yani. Ha, takip edin bizi, seviyoruz sizi. Haydi. Evet, evet, evet. Canlarım, ciğerlerim. Usta Audi'nin tamponları boyamaya başladı. Araba fırında diye arkadaşlar. Parçalarla beraber arabalar sığma içeri. Geçen öyle bir arabaları sıkıştırıp tamponlarla olmadı yani. Bir daha boyadık arabayı. O yüzden sıkıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi direkt tamponları boya usta. Ustanın ağzına küreye vuracağım şimdi ben. Ha, nur cemalına kurban olayım. Ey yavrum benim. Arkadaşlar usta Suriyeli soruyorlar. Suriye, Halep. Ey yavrum. Yeter lan onu, gel buraya. Ön tampon boyaydı. Tabii tek kat atıldı. Daha orada 2-3 katı daha var arkadaşlar böyle. Şimdi boyanıyor, anlıyor musun? Böyle siyah bürümüş tamponlar. Ey yavrum ey. Orada çıtalar, mıtalar, kapı kollar, dış kap şeyleri, depo kapak bilmem ne. Kaportacı bizi takip edin bizi.